Fethiye'de kırk bir mahallesinde on beş muhtar değişti. Muhtarlar arasında en çok dikkat çeken ise seçilen üç kadın muhtarlar oldu. Fethiye Muhtarlar Derneği Başkanı Niyazi Canözü, kırk bir mahallemizin onunda kadın muhtarımızın olmasını istiyoruz dedi.
Bu yıl gördüğünüz gibi kadın muhtar sayımız üçe çıktı. Neler söyleyeceksiniz?
Evet arkadaşlar, iki tane daha yeni bayan arkadaşımız katıldı. Ben kendilerini tebrik ediyorum. Gerçekten onlara güveniyoruz. İnşallah mahallelerine güzel hizmetler vereceğinden de eminiz. Kendilerine hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Genel olarak seçimi değerlendirirseniz kaç muhtarımız değişti Fethiye'de? Kaç muhtarımız devam ediyor?
Fethiye'mizde on dört mahalle muhtarımız değişti. on beş. on beş pardon, on beş muhtarımız değişti. Ee, ancak e, dediğim gibi onlara da hayatlarında başarılar diliyorum. Ee, ama beni sevindiren tek olay e, gerçekten bayanların bunun daha çok fazla olmasını istiyoruz. En azından kırk bir mahallede bir on bayan muhtarımızın mahallelerde olmasını diliyoruz. İnşallah gelecek süreç içerisinde yine tekrar bayan muhtarlarımızın fazla olacağından da eminim ben.
Ve Fethiye'de üç tane kadın muhtarımız oldu. Neler söyleyeceksiniz?
Evet, e, herkese buradan çok çok teşekkür ederiz. Mahalle sakinlerimize, bize önem veren, değer veren herkese teşekkürler. Biz beş yıl boyunca mahallemiz için çalıştık, koşturduk ve tekrar güven tazelediğimiz için e, mahalle sakinlerime ve bütün Fethiye'ye çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, sizi tanıyalım. Siz neler söyleyeceksiniz?
Ee, Karacaören Mahallesi muhtarıyım, Arife Akça. Ee, ben de çok teşekkür ediyorum herkese, bütün e, aday e, seçmenlerime.
Evet, bir kadın muhtar olmak nasıl hissettiriyor sizi?
Şu an ben <laughs> nasıl söyleyeyim, heyecanlıyım. İnşallah bunu başarabiliriz. Başaracağımıza da eminim.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Evet, sizi tanıyalım.
Ben İnece Mahallesi Muhtarı Kezban Kalkan. Muhtar mı oldun Kezban Yenge şarkısını gerçekleştirmek için buradayız. <laughs> Başardık da.
Evet, diğer,
Teşekkür ediyorum herkese, arkamda duranlara çok teşekkür ediyorum.
evet. Diğer kadınlara neler söylemek istersiniz?
Ee, diğer kadınlara da bunu yapmak isteyen, kendine güvenen bütün kadınlarımıza tavsiye ederiz. Çünkü biz öncelikle kadın erkek ayırmadan aslında iyi insan ve kötü insan ayrımı yapıyoruz sadece. Çalışabilecek bütün insanlar seçime katılabilirler. Bu bir demokrasi yarışıdır. Ee, ve biz kadın muhtar olarak bunu öne çıkarabilmemiz için belediyemizden, kaymakamlıktan, valilikten, bütün büyük şehirden, bütün kurumlardan hizmetlerimizi alabilmeliyiz ki bizler de kadın muhtarlara örnek olabilmeliyiz. Ee, herkese buradan yine tekrar teşekkür ederiz. Mahallemiz hizmet bekliyor hepsi.